Okul otobüsü sabahları öğrencileri alır. Kırmızı spor araba hızla yolda ilerler. Polis arabası sireniyle hızla gider. Çöp kamyonu mahalleden çöpleri toplar. Ambulans acil bir durum için hızla ilerler. Sarı taksi sokağın köşesinde bekliyor. Küçük uçak mavi gökyüzünde uçuyor. Renkli sıcak hava balonu gökyüzünde süzülüyor. Bisiklet parkta duruyor.
Kuru yemişlerin faydaları ceviz, fındık ve daha fazlası. Ceviz nereden geliyor? Türkiye'den geliyor. Fındık en çok hangi bölgede yetişir? Karadeniz bölgesinde yetişir. Badem sağlıklı mı? Evet, çok sağlıklı Doğan. Kabuklu fıstık nerede satılır? Pazarlarda ve süpermarketlerde satılır Raji. Semih ceviz sever mi? Evet, Semih ceviz sever. Merve fındık yedi mi? Hayır, Merve fındık yemedi. Badem tatlısı nasıl yapılır? Badem, şeker ve yumurta kullanılarak yapılır. Fıstık alerjisi tehlikeli midir? Evet, çok tehlikeli olabilir. Türkiye'de hangi şehir fındık üretimiyle ünlüdür? Giresun fındık üretimiyle ünlüdür. Semih ve Merve piknikte. Ne yedi? Ceviz ve fıstık yediler. Merve'nin en sevdiği kuru yemiş nedir? En sevdiği kuru yemiş badem. Semih neden kabuklu fıstık alır? Semih kabuklu fıstık alır çünkü sağlıklıdır. Badem hangi ayda toplanır? Eylül ayında toplanır. Fındık kırıcı ne işe yarar? Fındık kabuğunu kırmak için kullanılır. Ceviz ağacı kaç yaşında meyve verir? on yaşında meyve verir.
Merve'nin marketten aldığı son şey neydi? Marketten badem aldı. Fıstık yağı ne için kullanılır? Yemek pişirmek için kullanılır. Semih neden ceviz yemeyi tercih ediyor? Çünkü sağlıklı ve lezzetli. Badem içeriği nelerdir? Protein ve vitamin içerir. Fındık hangi tatlılarda kullanılır? Baklava ve çikolata gibi tatlılarda kullanılır. İzlediğiniz için teşekkürler.
Günlük yaşamda doğayı keşfetmenin yolları. Ali parkta ne yapıyor? Ali parkta ağaçlara bakıyor. Sevda neden çiçek topluyor? Sevda bahçesini güzelleştirmek istiyor. Ali hangi kuşu gördü? Ali bir serçe gördü. Sevda neden yağmuru seviyor? Sevda yağmurun bitkilere iyi geldiğini düşünüyor. Ali en çok hangi mevsimi seviyor? Ali ilkbaharı seviyor çünkü her yer yeşilleniyor. Sevda denizde ne yapıyor? Sevda yüzüyor. Ali dağa neden tırmanıyor? Ali manzarayı görmek için dağa tırmanıyor. Sevda ormanda ne buldu? Sevda ormanda bir yaban çileği buldu. Ali sabahları neden erken kalkıyor? Ali kuş seslerini dinlemek için erken kalkıyor. Sevda rüzgarı neden seviyor? Sevda rüzgarın serinliğini seviyor. Ali gölde ne görüyor? Ali gölde balıkları görüyor. Sevda çadırda nerede uyudu? Sevda ormanda bir çadırda uyudu. Ali piknikte ne yedi? Ali piknikte sandviç yedi. Sevda bisikletiyle nereye gitti? Sevda bisikletiyle ormana gitti. Ali ne tür çiçekler topladı? Ali papatyalar topladı. Sevda bahçede ne yetiştiriyor? Sevda bahçede domates yetiştiriyor. Ali hangi ağacı seviyor? Ali meşe ağacını seviyor. Sevda ne zaman denize girer? Sevda yazın denize girer.
Ali neden toprağı kazıyor? Ali bir ağaç dikmek için toprağı kazıyor. Sevda hangi kuşu besliyor? Sevda balkonda bir güvercini besliyor. Umarım bu örnekler Türkçe öğrenimi konusunda faydalı olmuştur. İçerikleri beğendiyseniz, beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler. Sevgililer Günü Hediye Rehberi, Merve ve Kadir'den ipuçları. Kadir Merve'ye ne hediye aldı? Merve'ye çiçek aldı. Merve neden mutlu? Kadir'den güzel bir hediye aldı. Kadir ve Merve nerede buluştu? İstanbul'da bir kafede buluştular. Merve'nin çantasında ne var? Merve'nin çantasında Kadir'e bir hediye var. Kadir Merve'ye ne dedi? Seni seviyorum, dedi. Merve hangi çiçeği seviyor? Merve kırmızı gülleri seviyor. Kadir Merve'yi nereye götürmek istiyor? Kadir, Merve'yi Paris'e götürmek istiyor. Merve Kadir'e ne yazdı? Merve, Kadir'e bir sevgi notu yazdı. Kadir'in en sevdiği tatlı nedir? Kadir'in en sevdiği tatlı çikolata. Merve yemeği nerede yemek istiyor? Merve, İtalyan restoranında yemek istiyor. Kadir Merve'ye hangi filmi izlemeyi teklif etti? Romeo ve Juliet izlemeyi teklif etti. Merve'nin en sevdiği renk nedir? Merve'nin en sevdiği renk mavi. Kadir neden heyecanlı? Merve ile buluşacak olmasından. Merve ne tür müzik dinler? Merve, vaz müzik dinler. Kadir ve Merve hangi parka gitti? Londra'daki Hyde Park'a gitti. Merve Kadir'e ne pişirdi? Merve, Kadir'e kek pişirdi. Kadir Merve'ye nasıl bakar? Kadir, Merve'ye sevgiyle bakar. Merve'nin en sevdiği kitap nedir? Merve'nin en sevdiği kitap, Aşk ve Gurur. Kadir, Merve'yi nasıl güldürür? Kadir, komik şakalar yaparak. Merve ve Kadir ne zaman tanıştı? Geçen yıl Sevgililer Günü'nü tanıştı.
Türkçe'de sıfatlar ile ilgili yirmi adet soru ve cevapları. birinci. Yazın hangi renk kıyafetleri tercih edersiniz? Renkli kıyafetleri tercih ederim. İkinci. Evinizin bahçesinde hangi çiçekleri yetiştiriyorsunuz? Güzel kokulu çiçekleri yetiştiriyorum. Üçüncü. Hangi meyveleri seversiniz? Tatlı ve sulu meyveleri severim. Dördüncü. En sevdiğiniz hayvan hangisidir? Kedileri çok seviyorum. Beşinci. Hangi ülkeyi gezmek istersiniz? Fransa'yı gezmek istiyorum. Altıncı. Hangi sporu yapmayı tercih edersiniz? Yürüyüş yapmayı tercih ederim. Yedinci. Çocukluğunuzda en sevdiğiniz oyun hangisiydi? Saklambaç oyununu oynamayı çok severdim. Sekizinci. Hangi tür müzikleri dinlemeyi tercih edersiniz? Huzur veren müzikleri dinlemeyi tercih ederim. Dokuzuncu. Evcil hayvanınız var mı? Evet. Bir köpeğim var. Onuncu. Okulda en sevdiğiniz ders hangisiydi? Matematik dersini en çok severdim. On birinci. Hangi renk araba almak istersiniz? Beyaz bir araba almak isterim. On ikinci. Hangi yemekleri yapmayı seversiniz? Tatlı ve hamur işleri yapmayı severim. On üçüncü. Uyumayı tercih ettiğiniz saat kaçtır? Erken saatlerde uyumayı tercih ederim. On dördüncü. Hangi mevsimi seversiniz? Baharı ve yazı severim. On beşinci. Hangi kıyafetleri giymeyi tercih edersiniz? Rahat ve spor giysileri tercih ederim. On altıncı. Hangi film türlerini izlemeyi seversiniz? Komedi filmlerini izlemeyi seviyorum. On yedinci. En sevdiğiniz renk hangisidir? Mavi rengi en çok seviyorum. On sekizinci. Hangi hobiyle ilgilenmeyi tercih edersiniz? Kitap okumayı tercih ederim. On dokuzuncu. Hangi tatlıları yemeyi tercih edersiniz? Çikolatalı tatlıları yemeyi tercih ederim. Yirminci. Hangi meyve suyunu içmeyi seversiniz? Portakal suyunu içmeyi
Ofiste bir gün, verimli çalışmanın sırları. Ofiste bir gün nasıl başlar? Gün, genellikle kahve ve bilgisayar açmakla başlar. İşe kaçta başlıyorsun? Saat dokuzda başlıyorum. Ofiste öğle yemeği nerede yenir? Genellikle kantinde veya yakın bir restoranda yenir. Günün sonunda ne yaparsın? Bilgisayarı kapatır ve eve giderim. Toplantılar genellikle ne zaman yapılır? Toplantılar sabahları yapılır. Ofiste çalışma arkadaşlarınla nasıl iletişim kurarsın?
E-posta ve telefon ile iletişim kurarız. İş gününde en çok hangi aktiviteyi yaparsın? En çok e-posta gönderirim. Ofiste çalışma ortamı nasıldır? Ofis, sessiz ve düzenlidir. Ofiste iş arkadaşların kimlerdir? Ahmet, Ayşe ve Murat iş arkadaşlarımdır. Ofiste molalar ne kadar sürer? Molalar genellikle on beş dakika sürer. İşe nasıl gidiyorsun? İşe otobüsle gidiyorum. Ofiste hangi yazılımları kullanıyorsun? Microsoft Office ve Zoom kullanıyorum. İş saatlerin nelerdir? Sabah dokuzdan akşam altıya kadar çalışırım. Ofiste en sevdiğin aktivite nedir? Çay molası en sevdiğim aktivitedir. Ofiste hangi departmanda çalışıyorsun? Pazarlama departmanında çalışıyorum. Günlük görevlerin nelerdir? E-postaları kontrol etmek ve rapor hazırlamak günlük görevlerimdir. Ofiste nasıl dinlenirsin? Kısa yürüyüşler yaparak dinlenirim. İş toplantılarında ne konuşulur? Projeler ve hedefler konuşulur. Ofiste ne tür etkinlikler yapılır? Eğitim seminerleri ve kutlamalar yapılır. Ofiste en zor görev nedir? Zor müşteri